Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır çıtır, içerisi kat kat ayrılan harika bir börek hazırladım. Bu tarifi bir defa yapmanız yeterli, sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hem çok lezzetli hem de yapılışı çok kolay. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı toz maya ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdım. Hemen sonrasında ununu ekleyeceğim. Tarifim için 4,5 bardak un kullandım. Unu eklerken üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettikten sonra spatula ile hamur ağırlaşıncaya kadar karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Un eklerken lütfen kontrollü olalım. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Kullandığım su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart 200 milimlik su bardağı ölçüsüdür. Kasenin kenarlarını toparladıktan sonra hamuru yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Uzun süredir hamuru yoğurmaya devam ettim. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Hamur artık elime yapışmıyor. Kase temizlendi. Bu da yeteri kadar hamurun özleşmiş olduğunu belirtiyor. Ve şimdi masanın üzerine alıyorum. Kesme kartına ve masaya yapışmaması için çok az miktarda un serptikten sonra hamuru toplamda 6 eşit parçaya bölüyorum. Hemen sonrasında beze haline getireceğim. Bezeleme işleminde ise bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri servis tabağına alacağım. Üzerini poşetle kapatıp 10 dakika boyunca dinlendiriyorum. Hem mayalanmış olacak hem de hamur yumuşamış olacak. Kolaylıkla açabilmemiz için mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor.
Hamur yeteri kadar dinlendi. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Sakız kıvamına geldi ve şimdi açma işlemine geçiyorum. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serptikten sonra oklava ile büyütebildiğim kadar büyütmeye devam edeceğim. 6 tane bezeyi açıyorum. Sofra bezinin üzerine sereceğim. Ardından şekillendirme işlemine geçeceğim. Dilerseniz tek tek açarak şekillendirme işlemini de tamamlayabilirsiniz. Yufka açmak kadar basit bir işlem yok. Yeter ki tekniklerini bilelim. En önemli püf noktası ise başta kullanmış olduğumuz un. Ne kadar çok un kullanırsanız daha sonrasında un kullanma gereği duymayacaksınız. Çünkü başta kullandığımız un ile yufkayı yeteri kadar büyütmüş olacağız. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki sakız kıvamında hamur olduğu için dakikalar içerisinde tüm bezeleri açmış olacağım. Hızlıca sizlere bir daha göstermek istedim. Bezenin altına ve üstüne bolca un serptikten sonra oklava ile döndürerek bezeyi büyütmeye devam ediyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Tüm yufkaları açtıktan sonra ilk açtığım yufkayı masanın üzerine sereceğim. Yağlama işleminde ise 150 gram erittiğim tereyağın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Karıştırıp bir köşeye kaldırıyorum. İlk açtığım bezenin her tarafını bolca tereyağı ile yağlamaya devam edeceğim. Ben tereyağı kullandım. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradaki en önemli püf nokta ise bezenin her tarafına bolca tereyağı sürmemiz. Boşluk kalmaması gerekiyor. Aksi takdirde hamurlanma olabilir. Ve şimdi uç kısmını oklavaya sardım. İç harcı olarak ise çökelek peyniri kullandım. Her tarafına bolca çökelek peynirinden yaydıktan sonra oklava ile hamuru sarmaya devam ediyorum. Hemen sonrasında hamuru tekrar oklavadan çıkartıyorum. Ve sizlerin de gördüğü gibi uç kısmına iç harcı eklemediğim için hamur hiçbir şekilde oklavaya yapışmadı. İkiye ayırdıktan sonra ise bezelerin uç kısmını birleştiriyorum. Bir tane yufkadan iki tane börek elde etmiş oldum.
Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Böreğimin iç harcına çökelek peyniri kullandım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patateslisi, maydanoz ve sade peynirlisi hepsi birbirinden lezzetli olacak. Dilerseniz bu böreği kıymalı da hazırlayabilirsiniz. 6 tane yufkaya da aynı işlemi uyguladıktan sonra hazırladığım börekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak dizeceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi 6 tane yufkadan 12 tane börek elde etmiş oldum. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. 1 adet yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırıp böreklerin her tarafına bolca yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine sıvı yağı kullanmayı tercih ediyorum. Daha çok çıtır ve daha çok güzel parlaklık verecek. Dilerseniz yoğurt veya süt de kullanabilirsiniz. Böreklerin üzerini kavrulmuş susam ile süsledikten sonra hemen fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişiriyorum. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Ortalama 30 dakika içerisinde pişen börekleri fırından aldım. Ne kadar çok güzel kızardığını ve ne kadar çok güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Şimdi bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Böreklerin dışı çıtır çıtır, içerisi kat kat ayrılıyor. Bu yöntemle yaparsanız böreklerinizde asla hamurlanma olmaz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.